Hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Gelen yorum, soru ve istekleriniz üzerine yayın programımıza devam ediyoruz. Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyoruz. Şimdi yayınımıza hızlıca başlayacağız ama öncelikle birçok soru olduğu için çok kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Ee, şu anda şirketlerimizin teknik analizlerini her gün paylaşıyorum sizlerle. Ama biz teknik analizlerin dışında temel analizler de teknik manada beklentilerimizi paylaştığımız iki bin yirmi dört portföyümüzde şirketlerimizin hikayesi, beklentileri, bu sene hangi senetler tercih edilmeli ve bunlar hangi fiyatlardan eklenmeli portföye, nasıl toplanmalı, nasıl bir strateji yol haritası izlenmeli. Bunları her gün güncelliyoruz. Günlük, haftalık, orta ve uzun vadeli teknik olarak özel algoritmalarımızla tespit ettiğimiz şirketlerin analizleri. Bunları her gün paylaşıyoruz. Bunların dışında borsamızın yol haritası. Dolarda, gümüşte, onsta, gündemde neler var, nasıl etkileyecek piyasayı, borsada neler oluyor, hangi seviyelerden mal alınabilir? Bunları her gün anlatmaya, güncel tutmaya çalışıyoruz. Her gün para giriş çıkışlarından tutun, özel istekleriniz. Herhangi bir şirket isteğiniz mi var? Bu videonun altına yorum yaptığınız zaman hemen onların paylaşımında bulunarak sizin istediğiniz şirketlerin teknik analizlerini de aynı zamanda paylaşıyoruz. Borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz hepsi şu anda görmüş ve başlatmış olduğunuz videonun dışında zaten devam ediyor. Bunları ben sürekli güncel tutuyorum ve kanalımızda her geçen gün farklı konu başlıkları altında büyütmeye devam ediyoruz sevgili dostlar. Sizden gelen istekler dahilinde bu videolarımıza kanalımıza girdiğinizde oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz, ana sayfadan ulaşabilirsiniz ya da eş zamanlı olarak paylaştığımız Twitter hesabımızdan da bunlara ulaşabilir ve bu videolarımıza erişim sağlayabilirsiniz diyelim. Bilginiz olsun. Şimdi teknik analizimize başlayalım. Ve Vestel ile devam edelim. Şirket tarafında incelendiğinde yatay bant aşılamıyor biliyorsunuz ki. Bu bant aşılamadığı için de üzerinde istikrar sağlayamadığı için de şirkette yukarı yönlü eğilimlerin devamlılığı gelmiyor. Yani şirket bir hareket yaptı, devamı yok. İkinci hareketi yaptı, devamı tekrar yok. Üçüncü hareketi tekrar denedi, devamı yine yok. Ve yine başladı. Bakın burada bu sefer hani dalgalanmaya yönelik eğilimler bir, geri çekilme, iki, geri çekilme, üç, geri çekilme yok yani. Bunlar maalesef bir türlü aşılamıyor. Hep fiyatlar belli. Bu bölgelerde takılı kaldı şirket. Bu da iyi bir görüntü değil çünkü arka planda R S I artık iyice Güç kaybı diyor farkındaysanız. Sürekli bir R S I'de güç kaybı var. Bu da iyi değil. E, şirket tarafında sürekli bir güç kaybı. Bu çok önemli. Aynı zamanda belli bir noktanın dışına çıkamama durumu. Artık yavaş yavaş tepeler yapılmaya başlandı. Bunları iyi bulmuyoruz. Yani toparlarsak yani Vestel'de çok ciddi bir negatif diyeceğimiz ciddi bozulmalar tabii ki beklemiyoruz. Ama zayıflama sinyallerini tabii ki de anlatmadan geçmiyoruz. Şirket tarafında yapılması gereken ana konu her zaman şirketi seksenli fiyatların üstüne fiyatlıyor olmasıdır. Yani biz istiyoruz ki Vestel şu bölgelerin altına salmasın. Önümüzdeki süreçte de aynı zamanda. Çünkü bu süreçlerin altına kaldıkça risk aşağı doğru açılmaya başlıyor şirkette. Her ne kadar hala tabii ki de trendler devam ediyor olsa da biz herhangi bir şekilde şirkette bozulmanın olduğunu ifade etmiyoruz ama bizim izleyeceğimiz fiyat yetmiş sekiz olacak. yetmiş sekizli fiyatların altına inmemesi çok önem arz ediyor Vestel için. Çünkü yetmiş sekizin altı kalan ve seksen üstü fiyatlayamayan Vestel demek bir kez daha alttaki banda, iki bin yirmi üçteki banda girdim anlamına gelir. Trendleri aşağı kırdım anlamına gelir. yirmi günlük ortalamayı bozdum. R S I elli değerin altına sarktım. Trend bitti. Düşen banda girdim anlamına gelecektir Vestel'de. Yani yetmiş sekizden altına inerse, altında önümüzdeki hafta kapanışlar, bak kapanış değil kapanışlar birden fazla gün yapmaya başlarsa, seksen üzerine tutunma yaşanamazsa Vestel tarafından iyi haberler maalesef e, verilemeyeceği gibi tam tersine düşüş yönlü eğilimler artık anlatılmaya başlanıp yetmiş altılar, yetmiş üç beş yüzler, işte orası patlarsa aşağıda gap kapatmaya inebilir yetmiş iki otuza ya da şirket bir sonraki gap noktası olan altmış yedi sekiz yüze. Altlar var altmış sekize kadar. Böyle bir riskle karşı karşıya kalabiliriz Vestel'de bilginize. Bu yüzden yetmiş sekizin altına inmesin, seksenli fiyatlar mümkünse üstü kapatsın kalsın demeye devam edeceğiz Mart ayının sonuna kadar bilginize. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teknik analizimizin dışında diğer konu başlıkları altında birçok farklı sorular ve yorumlar gelmekte. Şimdi de biraz bunlardan bahsedeceğiz. iki bin yirmi dört yılında portföy oluşturmak, senet seçimi ve hangi noktalardan girişler yapılmalı gibi birçok soru var. Bu soruların biz cevaplarını üç aydan beri veriyoruz. Yaklaşık şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman, oynatma listelerine geldiğiniz zaman bakın aşağıda iki bin yirmi dört portföyü başlığı altında bir konu başlığımız var. Şu anda görmüş olduğunuz tüm yayınlarımız, teknik analizlerimiz mevcut videonun başlığındaki şirketle alakalı. Konu teknik analiz. Bunlar dışındaki portföy yayınlarımız, günübirlik, haftalık, aylık cazip teknik analizlerimiz, özel algoritmik taramalarımız, borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz, Explorer üzerinden özel matrix analizlerimiz, takas analizlerimiz hepsi ve bunun gibi birçok konu on binden fazla video ile oynatma listesindeki konu başlıklarının altında sevgili dostlar. O yüzden bu tür konu başlıklarına buradan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabı üzerinden de bunları eş zamanlı paylaşmaktayız. Ama iki bin dört portföyü kuruyoruz. Ve on yedi farklı video ile de yaklaşık on sekiz saat süren bir süreçte neler yaşanacağını bu sene anlattım. Hangi senetler seçilecek, bu senetler hedefleri ne olacak, beklentileri neler, hikayeleri neler, bunları tek tek değerlendirdik ve Borsa İstanbul'da nereden giriş yapacağız bunları da ifade ettik. O yüzden bu videolara buradaki yayınlar üzerinden ulaşabilirsiniz. Sadece bununla kalmıyoruz tabii ki de, aynı zamanda fon yatırımlarımız, gümüş, altın ve dolarla alakalı beklentilerimizi de ve Borsa İstanbul'la alakalı her gün yaptığımız güncel analizleri de buradan aynı zamanda ulaşabilirsiniz. Altın, gümüş, dolar, petrol beklentilerimiz, Borsa İstanbul'la alakalı güncel beklentilerimiz, nereye kadar geri çekilecek hepsi var. Bunun dışında temettü portföy kurmaktan iki bin otuz portföy kurmak üzerine kadar yayınlara kadar. Aynı zamanda borsa eğitimlerimiz şu anda artık yirmi dört saati geçti. Şu anda altmış farklı video ile her hafta güncellediğimiz borsa eğitimlerimiz ve temel analizlerimiz her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bunlara ve diğer bütün konu başlıklarımıza, özel algoritmik taramalarımıza, günlük, haftalık özel cazip senetleri biliyorsunuz ki tespit ediyoruz. Algoritmik özel kendi yazdığımız formüllerimiz var. Onlara da buradan ulaşabilirsiniz diyelim. Şimdi şirketlerimizin teknik analizlerine geçelim.